Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bugünkü vlogumda annemlerin kaz civcivlerini çekmek istedim. Sizlere göstermek istedim. Belki merak edenler vardır. Şehirde olanlar, köylerdekiler biliyordu da. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Değişik değişik zamanlarda çıkmış. Bazıları üç haftalıkmış, bazıları iki haftalık.
Ne zaman yaptırdığını anlat. Şu büyükleri ne zaman yaptırdın anne?
Cücücü, cücücü. Cücücü.
Gülüp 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 gülüp. Gülüp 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 gülüp. Cü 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 cü.
Daha iyi çıkar.
Şöyle gelsinler de. Gülüp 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 gülüp. Gülüp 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 gülüp.
Nasıl yiyorlar bak hele.
Şimdi çok sevimli oluyorlar. Kaz olunca böyle çok daha sevimli olmuyorlar tabii.
Gülüp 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 gülüp.
Sen annenin oğlu diyorsan nasıl çıkardı, ne yaptın diye. Boşuna duruyor.
Anne, ne zaman çıktı bunlar?
İnsandan mı?
Bunlar Mart'ın yedisinde yattı. Mart'ın yedisinde yattı. Nisan'ın yedisinde çıktı. Bir on herhalde yirmi beş günlükler. Bir on yirmi beş günlük.
Hepsi aynı anda çıkmadı tabii, değil mi?
He, bir on yirmi beş günlükler.
Küçükler ne zaman çıkıyor?
Küçükler bir hafta on beş gün oldu, ötekilere üç hafta oldu.
Benim seyircilerime selam göndermiyorsun anne.
Hı?
Seyircilerim var, selam göndermiyorsun onlara.
Selam söyle.
Selam söyle. Herkese selam.
Baka, bakanlara, herkese selam söyle.
Baş üstüne izliyorlar zaten.
Anne bizi de anne bizi de destekleyin.
Ne?
Oğlum olurdu.
Ne?
Oğlumu da destekleyin.
Benim oğlumu desteklen.
Kanalıma abone olun. Desteklerinizi esirgemeyin.
Desteklen.
Teşekkür ederiz herkese.
Bunlara bakın, desteklen. Oğlum olur. Ben annesiyim. Gülüp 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 gülüp.
Yine iyi dedim biraz.
Gülüp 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 gülüp.
Temiz, iyi bir günde, Nisan'ın son günlerinde kaz civcivleriyle annemin evindeyiz. Biraz daha yakına gel de yakından çek istersen.
Gülüp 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 gülüp. Gülüp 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 gülüp. Gittiler öte.
Siz seyircilerimize izleyeceğinizi, seveceğinizi düşündüğümüzden kaz civcivlerini çekiyoruz.
Çıktı mı onlar?
Herkese sevgiler, selamlar.
Anne sen ne var?
Bay bay, selamlar.